Her şey harika. Kış şöleninin resmen başladığını bir an önce görmek için can atıyorum. Ama Elsa neden hala gelmedi?
Anna, bence kış şölenini başlatmak için o çanı çalmamız iyi olacak. Kalabalık çok hevesli görünüyor.
Ah, merhaba herkese. <laughs> Elsa gelmeden başlayamayacağız. Biraz zaman kazanmalıyız. Aklıma bir şey geldi.
Ben senden öndeyim Anna. Şarkı söyleyeceğim. <gasps> La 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 la.
Aa, olamaz. Çan! Kış şöleni başlamak üzere ama biz hala çok uzaktayız. Zamanında yetişmemiz imkansız.
Şölene öncülük etmek için anlatacağım efsanevi Nokk hikayemi kim dinlemek ister?
Ben, ben isterim. Lütfen.
Efsaneye göre Nokk at şekli alan bir ruh. Efsanevi bir su ruhu. Bu Nokk ya yardım ediyor ya da zarara neden oluyor. Kişilerin kalplerinin ya da niyetlerinin ne kadar saf ve temiz olduğuna bağlı olarak.
Düşün Elsa, düşün. Bu kalın kar bizi çok yavaşlatıyor. Keşke bir şeyimiz olsaydı. <gasps> Buldum.
Ama en önemlisi Nokk'un her zaman sihirli bir planının olması.
Woohoo! Daha hızlı gitmemiz mümkün mü? Katılıyorum. Sıkı tutunun.
Ama Nokk ne kadar uzağa gitmesi gerekirse gereksin, kaç tane güçle mücadele ederse etsin, her zaman çok muhteşem bir giriş yapar.
Ee, affedersiniz Sayın Heybetli Kartopu Bey. Hızlı bir giriş yaptınız ama Anna hikayenin tam ortasındaydı. Evet Anna, noktan bahsediyordun. Oh.
Elsa gelebildin.
Anna, şöleni kaçırmadım, değil mi?
Hayır, tam zamanında geldin.
Harika, çünkü karede eksik olan tek bir şey var.
Efsanevi Nokk. Çanı çalsan iyi olur. Bu defa resmi olarak.
Hadi birlikte çalalım.
Hikayemiz gelecek bölümde devam edecek.